Yani akşamki partiye çağırdı ya. Ya sen de tamam dedin var ya, ben hayatta gitmem.
Ben de gitmem gitmem diyordum. Bir anda aradı, çat diye telefonu babasına verdi. Ben ne yapayım o saatten sonra?
Ozan, bak o adam çok korkutucu biri. Uzak durman lazım ondan. O, o gözleriyle var ya insanın içini okur.
Sen yakından gördün mü onu?
Gördüm, baktım internetten nasıl biri diye. Azrail gibi ya.
Ceren şu an niye korkutuyorsun beni ya?
Ay ben korkutmuyorum. Sen zaten halihazırda korkmuştun. Hatta o kadar korktun ki tamam geleceğim dedin.
Eve adam yollarım dedi ya.
Ay senin bir an önce gitmen lazım buradan.
Sanırım öyle ya. Ya ben bu konuları düşünmekten nefes alamaz oldum. Zaten yarım yamalak alıyordum.
Sabır. Biraz daha sabır.
Ceren iyi ki varsın ya. İyi ki yanımdasın ya.
Ne demek öyle. Gidiyorsun öyle mi?
Gitsem herkes için çok daha iyi olacak. Sen de gelsene.
Yok artık Ozan. Yani benim de bir ailem var biliyorsun ki öyle kolay değil o işler. Yani tamam hadi İzmir diyorduk mezun olunca gideriz falan da. Yurt dışı bu.
Ya o da okul, bu da okul.
Yani ama senin orada baban olacak, Semra teyze olacak. Ben tek başıma olacağım.
Ben varım.
Sen hele bir taşın da ben seni ziyarete gelirim.
Hmm. Gelir misin?
Ozan, bak sen benim için çok değerlisin. Ben senin iyi olmanı istiyorum. Ama burası sizin için çok tehlikeli. Yani buradan gitmeniz lazım, uzaklaşmanız lazım.
Sonuçta Metehan çıktı mı çıktı. Yani bundan sonra bir sorun olmaz.
Olur Ozan, hem de çok büyük sorun olur. Yani çünkü ortada adaletin yerini bulmadığına inanan bir Asaf var. Ve Asaf'ın tek derdi de Metehan'ın içeri girmesi değil, Cuma'nın suçsuzluğunun kanıtlanması. Bunun ucu da doğal olarak sana dokunuyor.
Ben korkmuyorum Asaf'tan falan ya.
Zaten konu korkmak değil ki, konu gerçekler. Ben seni çok seviyorum. Ama biz birlikte de olamayız ki. Biz kalbimizin bazı yerlerini paramparça ettik. En azından arkadaş olduğumuz yerler sağlam kalsın. Ben, yani benim içimdeki sevgi bitmedi sana karşı.
Peki. Peki.
Ozi?
Oo!
Ceroş.
Ceroş ne be?
Ya bu Volkan hep Ozi diyor. E benim neyim eksik? Ben de Ceroş diyeceğim bundan sonra.
Allah Allah.
Ne habersiniz?
Ne haberiz? Eskisi gibi.
Eskisi yenisi yok. Bugün var, şu an. Ve söylüyorum. Ben bu sene sınavı kazanır, basar giderim bu şehirden kankalar.
Sen ne yaptın Ozan?
Ya bizim babamla yurt dışı planı var.
Aa,
Biz konuştuk. Çok güzel planları var. Ben destekçiyim.
sen öyle diyorsan.
Nereye kanka? Amerika, Kanada.
Abi soğuk. Soğuk olma olur mu?
Güzel yer, Kanada güzel.
Ama soğuk.
İngiltere ya.
Aman Allah'ım Ozan sürekli yağmur orası.
Kanka romatizma olursun.
Ay bu yaşta neler düşünüyorsun Allah aşkına?
Yaşlanınca oram buram ağrıyor diyecek. Yapacağımız aksiyonlara katılamayacak. Biliyorum ben.
Aman elinde fotoğraf makinesi dolanır durur işte.
Japonlar gibi değil mi? Şekerli.
<laughs> Tam öyle yani, tam.
Ya sen de Ceren. Bu kadar saçma bir benzetme olan.
Ne alacağım? Ee, soğuk olarak ne var? Mesela çilekli limonata var mı?
Ben soda alabilir miyim?
Aç. Aç gitmeden şüphelendirme kızı, konuş.
Diyorsun. Ee, ben geliyorum hemen. Alo. Heh. İyi dışarıdayım işte. Sen?
Listede ismi olmayan hiç kimse içeri alınmayacak. Sizin haricinizde iki tane daha güvenlik olsun burada. Bu akşam burada çok kıymetli insanlar olacak.
Merak etmeyin Celayir Bey, biz gerekeni yaparız.
Ne olursa olsun önce bana geleceksiniz. Tamam mı?
Tamamdır.
Evet. Ben sözümü tuttum. Oğlunu sana kavuşturdum. Şimdi sıra sende. Sen de sözünü tutacaksın. Arkamdan iş çevirmek yok.
Tamam Azem, tamam. Merak etme. Artık daha kaç defa konuşacağız bunları. Sözüm söz. Ayrıca ben çok mutluyum ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyorum. Hadi ben kalkayım, hazırlanayım, bir de denize bakayım.
Zümrüt,
Hı.
bu Deniz'le Ozan'ın arası nasıl?
İyi. İyi araları. Deniz de çok mutlu.
Sonra üzmesin bizim kızı.
Sen varken.
Anneanne.
Hı.
Çıkıyorum ben.
Nereye?
Dışarıda bir arkadaşlarımı göreceğim.
Aa iyi. E, geç kalma lütfen.
Tamam tamam.
Hadi güle güle.
Hadi bay.
Deniz.
Anne.
Kızım sen daha hazırlanmadın mı?
Ya hangisini giysem karar veremedim.
Hmm. İkisi de çok güzel. Ama sen hangisine karar verirsen ver, zaten dünyanın en güzel kızı olursun. Peki Ozan buraya mı gelecek yoksa direkt otele mi?
Otele gelecek anne.
Tamam.
Tamam.
Hadi o zaman karar ver, hemen hazırlan, ben de gidip hazırlanayım.
Tamam, şimdi giyineyim bir bakayım.
Tamam.
Ozan oğlum neredesin?
Ozan yok yavrum.
E, siz nerede olduğunu biliyor musunuz Semra Hanım?
Vallahi arkadaşlarımla e, çıkacağım dedi ama herhalde Ceren'le buluşmuştur.
Ha, diğeriyle buluşmasından daha iyi öyle değil mi Semra Hanım?
Yani öyle de belki de onunla ayrı yani buluşup yani gideceğini falan söyledi. Olabilir.
Ben bir Ozan'ı arayayım bakayım.
Hı.
E, cevap vermiyor. E, Ceren'i arayayım bir bari.
Hı hı. Var.
Ceren kızım. Ozan'la bu gece buluşacak mıydınız siz? Ha. Tamam kızım, tamam. Yok, önemli bir şey yok. Tamam Ceren'cim, görüşürüz. Ceren nerede olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Demek ki Azem'in kızıyla vedalaşmaya gitti. Aslında hiç gitmese daha iyiydi de tabii.
Evet doğru ama endişe etme. Artık Ozan olayı bütün açıklığıyla anladı. Yani arkasına ne Azem'i ne Deniz'i de takmaz. Merak etme.
Umarım sizin söylediğiniz gibi olur Semra Hanım. Umarım.